Onur Bulut transferi tabii çok fazla konuşuluyor. Taner Karaman'ın açıklamaları var. Daha çok tabii Kayserispor cephesinden gelen açıklamaların olduğunu söyleyelim. Beşiktaş cephesi nasıl bakıyor olaya? Beşiktaş cephesinden son bilgileri, durumları senden almış olalım.
İlk olarak üzerimde kalmasın, Kayserispor basın sözcüsü Samet Koç'un Taner Karaman'a selamı var. <laughs> Onu söyleyeyim. Yaklaşık yarım saat önce, hatta 20 dakika önce konuştum. Kaç dakika konuşmuşum? Yaklaşık 35 dakika konuşmuşum. En sonunda da Taner'e selamlarını gönderdi. Üzerimde kalmasın söyleyeyim. Yayını izliyordum. Taner Karaman'ın bahsettiği Ceyhun Kazancı, Beşiktaş Sportif Direktörü ve Kayserispor tarafıyla olan görüşmeyle ilgili benim bir bilgim yok. Aksine şöyle bir durum var. Ben Ceyhun Bey'le Samet Koç'un, yani Kayserispor basın sözcüsü arasındaki görüşmeyi bir 15-20 dakika önce, 10 dakika önce Samet Bey'e sordum. Dedim ki Samet Bey, ben bir şey öğrendim. Ceyhun Bey'le konuşmuşsunuz. Bu durumu, ortada bulunan Onur Bulut konusunu sulh yoluyla anlaşmayı önermişsiniz. Doğru mu dedim. Evet dedi, biz Ceyhun Bey'le konuştuk. <clears throat> Bu konu daha uzamasın, kendi aramızda halledelim dedi. Bunu söyleyeyim. Yani Taner Karaman'ın söylediği Ceyhun Bey ve Kayserispor yöneticisi Samet Koç'un arasında geçen bu imza Ali Çamlı'ya ait bilgisi bende yok. Ben bunu sordum. Yani en azından bu görüşmeyi aranızda doğruluyor musunuz dedim Samet Koç'a. Evet dedi, yani ben konuştum dedi. Ortak tanıdıklarımız var. O yüzden gir, lütfen gir istediğin gibi.
Sercan, araya gireyim mi? Samet Koç da bana şu an WhatsApp'tan yazıyor.
Tamam.
Diyor ki Ceyhun Kazancı bana dedi ki Salı günü 7 Şubat'ta Onur'un menajeri Beşiktaş'ı şöyle söylemiş Beşiktaş'a.
Tamam. Evet.
İmzayı Ali Çamlı attı. Ben yanındaydım, gördüm diye demiş.
Tamam. O iki nokta üst üste olarak o zaman hani en azından sana yazdığı için sen söyleyebiliyorsun.
Evet, yani bu Samet Koç'a Ceyhun Kazancı 7 Şubat tarihinde bu söylemde bulunduğunu Samet Koç bana şu an WhatsApp'tan yazıyor.
Tamam. Samet Koç söylediyse ben karışmıyorum o zaman ona. Sana söylemiş olduğu için onaylıyoruz o zaman.
Evet.
Tamam. Samet Bey'in ilk söylediklerini söyleyeyim. Birincisi, Samet Koç diyor ki biz böyle bir protokolü, yani içinde 1 milyon euro fesih maddesi olan protokolü kabul etmiyoruz diyor. Bizim bundan haberimiz yok diyor. Ancak bunu söylerken tabii ki ben kendisine söylediğim için de söyleyebiliyorum. Ben böyle bir protokolü gördüm. Gözlerimle Beşiktaş Kulübü'nün ve Kayserispor Kulübü arasında, daha doğrusu Onur ve Kayserispor Kulübü arasında olan bu protokolü gözlerimle gördüm. Buradaki imza, evet, Ali Çamlı Başkan'a, ait değil. Nurettin Bey'e, başkan vekiliydi sanırım. Doğru söylüyorum titrini. Ona ait bir, evet başkan vekili.
Başkan vekili.
Ona ait protokolü gözlerimle gördüm. En azından hani teyitli hep sürekli sordum, teyit aldım. Hayır, teyit alamadığımı söyleyeceğim için bunu da söylüyorum. Gözlerimle gördüm. Böyle bir protokol var. 1 milyon euroya fesih maddesi içeren böyle bir protokol var. Bunun da iki muhatabı var. Bir Onur Bulut, bir de Nurettin Bey. Ben bunu gözlerimle gördüm. Bunu Sayın Samet Koç'a da sordum. Dedim ki ben bunu gördüm. Biz bunu kabul etmiyoruz dedim. Çünkü bizden sorumlu olan o şeyin içinde, sözleşmenin içerisinde imzası olan yöneticimizin herhangi bir imza yetkisi yok. Bunu atma sebebi, bu imzayı bu protokolde atma sebebi şu dedi Samet Bey, Samet Koç. Orada bir tartışma yaşandı. Bunu biraz daha bu tartışmayı biraz daha dizginleyebilmek adına Onur Bulut Giresunspor maçı vardı Kayserispor'un. Biraz daha oyuncuyu sakinleştirebilmek adına böyle bir imza attı yöneticimiz. Ardından dedi ki yöneticimiz, ben Nurettin Bey olduğunu öğrendim. Kayserispor Kulübü bunu doğrulamıyor. O yüzden Nurettin Bey ben diyebilirim, ben öğrendiğim için. Nurettin Bey böyle bir imza atarken demiş ki protokole, 1 milyon euroluk çıkış maddesi olan protokole bir tartışma yaşanmış. Bu tartışmayı biraz daha dizginleyebilmek adına ben imzayı atıyorum. Ama konunun muhatabına ki karşısındaki Onur Bulut'un menajerleri ve Onur Bulut, benim bu imzam yeterli değil. Benimle birlikte başka yöneticilerin de imzası gerekiyor diyor. Bu Samet Koç'un, Kayserispor basın sözcüsünün söylemiş oldu. Şimdi bunu söyledim. Biz taraf değiliz. Biz basın mensubuyuz. Hem Kayserispor'dan da Beşiktaş'tan da bilgileri teyit ettirebildiğimiz ve sordum. Ben aynı zamanda bugün Kayserispor bu konuda görevlendirdiği Şekip Mosturoğlu'yla da konuştum. Çok kıymetli bir avukattır. En azından onu söylediklerini söylemesem de onunla da konuştuğumu söylemek için söylüyorum. Beşiktaş da diyor ki bu protokol imzalandığında, yani Kayserispor'un kabul etmediği, reddettiği, Nurettin Bey'in altında imzası olduğu protokol imzalanırken Onur Bulut'un menajerleri var, Nurettin Bey var, Sayın Başkan Ali Çamlı var. O ortamda imzalanıyor. Ardından bu protokol inkar ediliyor diyor. Bu da Beşiktaş'ın iddiası. Kayserispor'u söyledim. Bir de Beşiktaş'ın iddiasını söyledim. Artı normal şartlarda bu protokolün içerisinde yer alan ayın 6'sına kadar Fenerbahçe'nin bir önceliği oldu ki Taner de bunu zaten herhalde doğrulamıştın herhalde. Doğru mudur Taner?
Yani o bilgiye vakıf değilim.
Tamam, pardon. Çok pardon.
Aynen, vakıf değilim.
O zaman lafımı geri alıyorum. Lafımı geri alıyorum. Ayın 6'sına kadar Fenerbahçe Kulübü'nün bir önceliği oldu. Fenerbahçe Kulübü Kayserispor'la anlaşmasına rağmen, bunlar da Beşiktaş cephesinden gelen bilgiler.
Kayserispor'la anlaşmasına rağmen Onur Bulut'la herhangi bir anlaşma sağlanmadığı için ayın 6'sından sonra bu protokol geçerli olduğu için Beşiktaş Kulübü 1 milyon euroyu yatırıyor, Onur Bulut'u transfer ediyor. Şimdi bir iddia daha var. Bunu söylüyorum. Bu yeni bir bilgi. Gazetecinin ismini vermeyerek söylüyorum. Bunu Kayserispor cephesine de sorduğum için. Bir iddia var ki bir gazeteci ayın 5'i 6'sı gibi bir haber yapıyor. O gazeteciyi zor durumda bırakmama adına söylemiyorum bunu. Haber şu. Ayın 6'sına kadar Fenerbahçe'nin önceliği var. Çıkış maddesi 1 milyon euro. Kontrat imzalandı Onur Bulut'la. Transfer görüşmeleri devam ediyor. Bu haberi yapan gazeteciyi bu haber çıktıktan sonra Ali Çamlı Başkan arıyor. Ve bu haberi kaldırmasını, bu haberin Kayserispor'u zor durumda bırakacağını söylüyor. Ben bu iddiayı yaklaşık işte 25-30 dakika önce bu iddiayı öğrendiğim için Kayserispor cephesine sordum. Samet Koç'a, basın sözcüsüne. Sayın Koç da dedi ki hayır, Ali Çamlı Başkanımız değil, sportif direktörümüz Murat Bey aradı. Bu haberin kaldırılmasını istedi dedi. Çünkü iddiası da Murat Bey'in tabii ki gazeteciye bu haberin yanlış olduğu yönündeydi. Bu bilgiyi de hem iddiayı söyledim hem de Kayserispor'un açıklamasını söyledim. Beşiktaş da diyor ki bir futbolcu protokol imzaladığında bir yönetici karşısındayken, başkan karşısındayken acaba sizin imza yetkiniz var mı? Sizin imza yetkiniz yok. Başka bir yönetici daha imzalaması gerekiyor mu? Diye bunu araştırmak zorunda değil. Konunun muhatabı başkan vekili imzaladıktan sonra oyuncu bunun peşine düşmek zorunda değil. Oyuncu bir tüzel kişilik olmadığı için bunun peşine düşmek zorunda değil ve kontratını imzaladığını düşünmek zorunda. Durum bu. Bilmiyorum hani Taner'le fikir alışverişi yapabilmemiz için o Kayserispor cephesine hakim. Ben biraz daha Beşiktaş cephesine hakimim.
Tamam. Sercan şöyle bir durum var.
Karşılıklı rahatlıkla konuşabiliriz.
Protokol imzalanırken Başkan Ali Çamlı odada değil. Çünkü öncesinde protokol başkanın önüne geliyor. Başkan da ben bunu imzalamam deyip gidiyor.
Hatta dişi ağrıyormuş.
Sonrası yani o ortamda zaten başkan olsa bahsettiğin yönetici imzayı attığı anda zaten sen de ifade ettin ki bu doğru bir ifade. Yönetici diyor ki benim imzam yeterli değil diyor.
Bu Kayserispor'un Samet Koç'un söylediğini söyledi.
Benim imzam yeterli değil diyor. Şimdi onun imzası yeterli değil ve Başkan Ali Çamlı imza atmayınca
Samet Koç'un söyledi.
Hı hı.
Oyuncunun menajeri Beşiktaş kulübüne gidip bu imzayı Ali Çamlı attı diyor. Sonra Ceyhun Kazancı da 7 Şubat tarihinde Samet Koç'a aktararak diyor ki bize Başkan Ali Çamlı attı diyor.
Evet.
O yüzden burada biraz söz hakkı Samet Koç'un bu ifadesinden dolayı Ceyhun Kazancı'ya dönüyor. Ceyhun Kazancı Samet Koç'a 7 Şubat tarihinde telefon açıp bu protokol bize geldi, menajer bize Ali Çamlı'nın imzası bu dedi mi?
Tamam, bunu sen söylüyorsun dedi
Taner, ben de sana
Ha bunu çünkü bunu ben
diyorsun.
Ben de bir soru sorabilir miyim?
söylemiyorum, bunu Kayserispor yönetimi söylüyor. Bizi Ceyhun Kazancı aradı diyor.
Tamam, bunu sen söylüyorsun değil mi bu arada? Ceyhun Bey diyorsun ki Taner Karaman. Ceyhun Bey Samet Koç'a demiş ki bu imza söz konusu benim söylediğim, senin kabul etmediğin Nurettin Bey'in imzası değil.
Hı hı.
Ali Çamlı Başkan'ın imzasıymış demiş. Sen bunu doğruluyorsun Samet Koç'tan.
Evet.
Doğru mu anlıyorum?
Tabii doğruladım. O yüzden de Ceyhun...
Tamam, ben Samet Koç'la konuştuğumda bana bunu söylemedi çünkü.
Evet, bana doğruladı, yazılı olarak doğruladı.
Senin bilgin.
O yüzden de merakım şu. Hakikaten de Ceyhun Kazancı böyle bir görüşme yaptı ve bu ifadeyi kullandı mı?
Kullanmış işte, Samet Koç iddia ediyor.
Evet. Şimdi kullandıysa Beşiktaş'ta o zaman burada bir gariplik olduğunu farkında.
Yani ben bunu söyleyeyim.
Çünkü oyuncunun menajeri Beşiktaş kulübüne gidip Beşiktaş kulübünü tırnak içinde kandırmaya çalışmış o zaman.
Ben bir araya girebilir miyim?
Ben
Başkanın imzası bu diyerek.
bu iddiadan bu anlaşılıyor iddia
Bir
Evet.
olarak.
araya girebilir miyim?
Tabii.
Yani ikinize de soracağım. Şimdi Uyuşmazlık Çözüm Kurulu'na gitti bu olay. Bir Oğulcan vakası var biliyorsun Galatasaray Rize arasında.
Doğru.
Yani gereksiz şekilde büyüdü gitti, sonra 1.2 milyon euro Galatasaray ceza vermek zorunda kaldı. Yani bonservis parası vermek zorunda kaldı. Ben iki tarafa da soruyorum. Kayserispor'un şu saatten sonra beklentisi ne? Bir, Sercan'a da şunu soracağım.
Hı hı.
Tamam, yani Beşiktaş usulüne uygun yaptı bu transferi. Sıkıntı yok. İmzalar atılmış vesaire, şudur budur. Bir boşluk görülmüş, atılmış. Ama ya burada bir Türk kulübü var. Yani Kayserispor var. İşte Galatasaray Rize örneği var. Yani iki kulüp arasında gereksiz şekilde bir gerginlik oldu. Şimdi Beşiktaş'la Kayserispor arasında yarın muhtemelen bu devam edecek bir süreç başlayacak. Ben Beşiktaş'ın bir iyi niyet gösterisi yapıp bu çıkış maddesinin üzerinde bir rakam teklif edeceğini düşünüyor musun? Ya da böyle bir plan var mı?
Hayır. Kesinlikle hayır. Nevzat abi bana mı sormuştun?
Hep sana onu sordum.
Sercan, Nevzat Dindar sana sordu. Ben de şu soruyla Taner'den alacağız telefondan sonra cevabını.
Taner'e de şunu sordum. Taner'e de Kayserispor'un beklentisi ne?
Yani bu saatten sonra bu saat
Onu Taner daha iyi söyler bence.
Evet, onu Taner Karaman açıklayacak. Şimdi Sercan'a şöyle de ben bir ek yapmış olayım.
ama Sercan şeyi söyledi. Beşiktaş bu rakamın üzerinde bir iyi niyet
Yok, bunu söylediler. Ceyhun Bey,
Evet.
belki ben şey beklerdim yani bir iyi niyet gösterisi olarak 1 milyon değil.
Samet Bey'e
Hadi orta yolu bulalım 1,5, bu saatten sonra Onur Kayserispor'a dönemez.
niçin?
Yani genel olarak ben de şunu soracağım Sercan'a.
Nevzat abi Beşiktaş diyor ki ama
Sercan, süreç nasıl ilerler sence bundan sonra?
böyle bir protokol varken, 1 milyon euroluk bir protokol varken, böyle bir kontrat yapılmışken biz neden 1 milyon euro değil de 1,5 milyon euro verelim diyor Nevzat abi.
Ya bunun yarını da var ama bugün yarını da var bunun biliyorsun.
Tabii ya ben söylediğini söylüyorum.
Ya yarın Kayserispor bir oyuncu transferi gündeme gelir.
Sercan.
Kayserispor da bu dosyayı açar, önüne koyar.
Nevzat Dindar, ben bir Sercan'a sorayım. Sercan, duyuyorsun değil mi beni?
Elbette Ömer Sarı.
Bundan sonraki günlerde neler olmasını bekliyorsun? Yani senin tahminin nedir yani?
Onur Bulut Beşiktaş formasını giyer. Yani zaten Antalyaspor maçında oynayamayacak kural gereği tabii ki. O dönem esami listesinde yer almadığı için. Yani ben bugün ve iki günden bu yana, daha doğrusu bu Aspor ekranlarında Onur Bulut'la ilgili gelişmeyi paylaştığımız günden itibaren yani hukuki olarak artık neredeyse bir avukat kadar bilgi sahibi olmaya başladım. Yani burada Kayseri, bir kere şunu söylemem lazım. Ya Kayserispor ya Beşiktaş yanlış söylüyor. Yani ikisinden biri yanlış söylüyor. Çünkü biri diyor ki bizim başkanımız oradaydı. Beşiktaş diyor ki Ali Çamlı oradaydı. Bu kontrat protokol yapılırken Ali Çamlı oradaydı. İmzayı başkasına attırdılar diyor. Kayserispor da diyor ki hayır, Ali Çamlı başkanımız bizim dişi ağrıyordu. Ortamda bile değildi. Nurettin Bey, başkan vekili, imza atmasının sebebi şu. Ortam gergindi. Biraz daha gerginlik azalsın, oyuncu maça çıksın diye attık diyor. Yani burada ikisinden biri yanlış söylüyor. Biz buranın bir muhatabı değiliz. Ama en azından şöyle bir durum olması gerekiyor. Ali Çamlı gibi otoriter bir başkan ki benden daha kat be kat daha zaten Taner Karaman daha iyi tanıyor. Yani ondan habersiz böyle bir imzanın atılması bir kere yanlış. Ben bunu Kayserispor cephesinde olan isimlere söylediğim için de rahatlıkla söyleyebiliyorum. Yani koskoca bir kulüpte bir başkan imza yetkisi Ali Çamlı başkanda. Onu aradım bu arada. Deprem bölgesinde olduğunu söyledi başkan. Orada yardımlarda bulunuyor. Çok yani o bölgede olduğu için çok da şey yapmak istemedim. Hemen teşekkür ettim, kapattım telefonu. Yani bunu da söyleyeyim. Yani Ali Çamlı Başkan'dan habersiz bir kere bir şekilde bir protokolün altına imza atılıyorsa burada bir zafiyet var. Ama bunu da diyor ki Kayserispor cephesi iyi niyetle atıldı yani. Çünkü orada da dendi ki benimle birlikte 2-3 kişi daha imza atması gerekiyor veya imza yetkisi olması gerekiyor diyor.
Başkanı Sercan. Ya ben atıyorum ama benle birlikte başkana da attırman lazım, yoksa geçerli sayılmaz söylemi var.
Başkanım pardon. Çünkü
Bir de Sercan şöyle bir şey var. Şimdi Sercan unutma. Yani kesinlikle burada kimseyi herhangi bir ithamda bulunmuyorum ama burada yani eğer imza yetkisi olmayan bir yönetici üzerinden böyle bir operasyon yapılıyorsa o zaman bu suistimale de girer.
kim operasyon yapıyor bence?
Kayserisporlu yönetici ile Elias'la yani oyuncunun menajeri arasındaki ilişki de incelenmelidir.
Abi şöyle bir şey var Nevzat abi.
Yani burada herhangi bir şekilde ithamda bulunmuyorum. Bir imada bulunmuyorum. Sadece eğer imza yetkisi, yani sonuçta
Ama sebebini Sercan söylüyor. Çok.
Kayserispor burada şeye uğratılıyor. Zarara uğratılıyor değil mi?
Abi şöyle o zaman Kayserispor'un iddiası şu Nevzat abi. Senin dediğin şey tabii ki burada çünkü Nurettin Bey'in başkan vekilinin atmış olduğu imza Kayserispor'u Nevzat abi zor durumda bırakıyor değil mi? Devam edeceğim değil mi abi?
Evet.
O zaman Kayserispor'un iddiası şu. Bizim başkan vekilimiz, bizim başkanımız Ali Çamlı'yı ve kulübü zor durumda bırakmıştır anlamına geliyor. O yüzden bununla da ilgili bir yaptırım yapılması gerekiyor normal şartlarda.
Ama Sercan senin söylediğin bilgi karşılığında şu var ama.
Ama evet Kayserispor cephesi de diyor ki biz iyi niyetle imza, yani iyi niyetle biraz ortam gergindi.
Evet.
Nurettin Bey demiş ki ben imza alayım, senin gerginliğin biraz azalsın, başkanın da imza atması gerekiyor demiş diyor. Ben hem Beşiktaş'a aktardım hem Kayserispor. Üzerimde kalmasın. Biz bir taraf değiliz bu haberi ortaya çıkardıktan sonra yani Uyuşmazlık Çözüm Kurulu'nun kararını versin.
Evet.
Bu arada bir şey yapayım. Beşiktaş da parayı göndermiş zaten. Önce 8'inde Beşiktaş parayı gönderiyor. 8 Şubat'ta. Kayserispor akşama doğru parayı geri gönderiyor. Ardından Beşiktaş bir kez daha parayı gönderiyor. Şu an para Kayserispor'da 1 milyon euro. Kayserispor'da ihtar çekiyor. Şu an Beşiktaş'a. İhtara cevap verecek Beşiktaş. Tabii ki hayır diyecek. Yani 1 milyon eurodan fazla ödemeyiz diyecek. Ardından Uyuşmazlık Çözüm Kurulu'na taşınacak olay.